Herkese merhaba. Bu videomda 2023 YKS başarı sıralamalarını konuşacağız. Şu anda hemen hemen hepiniz sınav sonrası netlerinize bakmışsınızdır. Fakat yaptığım bu netlere göre acaba nasıl bir başarı sıralaması gelecek? Bunun cevabını arıyorsunuzdur. Bu videomda umarım bu soruya fazlasıyla cevap bulursunuz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 2023 yılındaki, yani bu sene girdiğiniz YKS ile kesinlikle ve kesinlikle kıyaslama yapamayacağınız iki sınavı söyleyeyim size. 2020 YKS'si ve 2021'deki yapılan YKS bu puanı alan hangi sıralamaya gitmiş diye kıyaslamayı arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle 2023'teki yaptığınız netlerle kıyaslamayın. Nedenine gelince, şimdi 2020 senesinde bu sene olduğu gibi 12. sınıfın ikinci dönem konuları sorulmadı. Fakat bu seneyle mukayese edilemeyecek kadar kolay bir sınav olduğu için 2020 senesinde arkadaşlar sınavdan çıktığında herkesin yüzü gülüyordu. Herkes güzel güzel netler yapmıştı. Puanları da güzel geldi fakat başarı sıralamaları istediği gibi gelmedi. O yüzden siz bu seneki olan ortalama netlerinizi 2020'yi dikkate alarak hesaplarsanız sıralamanızın kötü geldiğini görürsünüz. Örnek vereyim hatta. Arkadaşlar 2020'de 415 alan bir öğrencim 2019'a göre 365 puan alan bir öğrenciyle aynı başarı sıralamasına geldi. Yani düşünün, 2019'daki 365 puan alan biri eşittir 2020 yılında 415 puan. Çünkü sorular çok kolaydı 2020'de. O yüzden 2020 başarı sıralarına hiç bakmayın. Yani ben bu netleri 2020'de yapsaydım ne olurdu? Bakmana gerek yok. Çünkü cevabı sana yaramıyor. Diğer bir sınav ise 2021 senesi. Şimdi 2021'de gelen sınavda oldukça ağırdı. Hatta şu ana kadarki yapılan en ağır sınavdı diyebilirim. Nasıl bir örnek vereyim size? Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi TYT matematiği ve TYT Türkçesini 2021'de o kadar zor sordular ki çok çok iyi durumda olan öğrenciler bile matematikte 25 TYT matematiğinin, 26 TYT matematiğinin üzerine kolay kolay çıkamadı. Hatta şu anda ODTÜ'de makine mühendisliğinde okuyan bir öğrencim TYT'de düşünün 40 tane Türkçe sorusundan 25 net ve yine 40 tane TYT matematiğinden de 25 net yaparak, ki sosyalde 2 yanlışı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani 32 tane TYT'den soru kaçırdı ama AYT'yi fullemişti. Ve bununla ODTÜ makine mühendisliğinde 5300. gibi bir sıralamayı elde etti. Yani normal koşullarda TYT'den 30 ve 32 tane soru kaçıran birinin AYT'yi fullese bile ilk 5000'e girmesi mümkün gözükmüyor. Ama 2021 soruları o kadar ağırdı ki bu netlere rağmen güzel bir sıralama geldi. Yani çok ağır bir sınav. Bizim 2023'ümüz o kadar zor, yani 2021 senesi gibi zor olmadığı için kıyaslama yaparsanız size yanlış bir veri verecek. Ama en iyi ve en doğru kıyaslamayı yapabileceğinizi düşündüğüm sene bence geçen yıl. O da 2022 senesi. Şimdi hemen kıyaslamaya geçersek. Arkadaşlar, geçen yılki TYT Fen ile bu seneki TYT Fen'i bence eşdeğer tutabiliriz. Aynı şekilde sosyali de bakarsak sosyali de birbirine yakın tutabiliriz. Yani 2022 sosyal ve feni 2023'ün sosyal ve fenine eşitleyebiliriz. Arkadaşlar aynı şekilde Türkçe geçen yıl da zordu ama bu yıl bir tık daha zor olduğu söyleniyor. Matematik olarak da bence geçen yılki TYT matematiği daha kolay bir matematikti. Yine yüksek yüksek netlerin yapıldığı bir sıralamaydı. Bu sene de TYT matematiği zor değildi ama geçen yıla göre bir tık zor diyebiliriz. Ve şöyle bir kıyaslama yapabilirim. Geçen yılki birkaç öğrencimin ortalamasına baktığımda TYT'de toplam 120 sorudan 110 doğruya ulaşan öğrencim ilk 5000'in içinde kendine çok güzel bir şekilde yer bulmuş. Eğer siz bu sene TYT'de 110 net civarına geldiyseniz bence sıralamanız ilk 4000 ve daha daha aşağılarda bile olabilir. Yani TYT'den 8-10 tane soru kaçıran biri kendine ilk 5000'in içinde mutlaka yer bulacak diyebilirim. Gelelim AYT'ye. Şimdi 2022 ve 2023'ü ayıran en önemli özellik AYT. Şimdi bu seneki fen ile geçen yılki AYT fene bakarsak yine benzer diyebiliriz arkadaşlar. Hatta AYT adına geçen yıla göre fizik bir tık daha zordu. Geçen yıl fiziği fullemek çok kolay değildi. Bir iki tane de olsa ayırt edici soru vardı. Bu sene onu da sormamışlar. Ama benzer bir kimya, benzer bir biyoloji. Şimdi feni AYT açısından 2022 ve 2023'ü benzer kabul edersek tek fark AYT matematikte ortaya çıkıyor. Geçen yılki AYT matematik soruları bu seneye göre daha kolaydı arkadaşlar. Hani limit, türev, integral gibi tüm 12 konularını kapsıyordu ama bu sene konu azalsa bile geçen yıla göre biraz daha az yapılabilen bir matematik var. İşin özü şu o zaman, biz geçen yılki TYT'yi benzer bir şekilde kabul edip kendimizi 10 soru kaçırıp ilk 5000'de yer buluyorsak AYT için de arkadaşlar bunu full yaparak destekleyen bir öğrenci 287 gibi 300 gibi bir sıralama elde etmişti. Biz bu sene AYT'den 2-3 tane soru kaçırdıysak geçen yılki full yapan biriyle aynı sıralamayı elde edebiliriz gibi düşünebilirsiniz. Yani 2022'nin TYT'si benzer bir TYT, sadece Türkçemiz daha zor. Ama 2023'ün AYT matematiği de AYT 2022 matematiğine göre daha zor bir sınav. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Geçen yılki o bahsettiğim bir öğrenci 287. oldu. Bu öğrenci TYT'de Türkçe'de 2 yanlış 2 boşu vardı. Sosyal 2 yanlış, matematik full, fende de bir yanlışı vardı. Bunu TYT'de yaptı ve AYT'yi fullleyerek 287. oldu. İşte biraz önce verdiğim örnek. O zaman sen arkadaşlar bu arkadaşımızın TYT'de yaptığı yanlışların aynısını yaparak AYT'yi fullemeden AYT'de 2-3 tane yanlış yaparak kendinizi ilk 500'de 1000'de bulacak bir sıralamaya ulaşabilirsiniz. Son olarak kapatacak olursam şunu söyleyebiliyorum o zaman. 2023 ve 2022'yi benzer kabul edip ama geçen yıl atıyorum 2022'de 80 bininci olan biri aynı netleri yaparsa bu sene 80 bin değil de 70 bin gibi 2022'den biraz daha iyi gelecek bir sıralama ama çok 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 büyük bir uçurum olacak bir sıralama beklemeye verir. Benden bu kadar. Herkese iyi günler.